Yeni Açık'tan, Kadıköy Merkez'den hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Volkan Demir'le Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Hoş geldin Volkan.
Merhaba.
Keyfin nasıl?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Şimdi e, geçtiğimiz hafta sizlere demiştik ki yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki programımızda okuyalım. E, ben birkaç tane yorum aldım. Yeri geldiğinde onları okuyacağım. Sizler bol bol yorum yazmaya devam edin. Haftaya da bu hafta vereceğiniz yorumları okuruz. Canlı yayınlarımızda zaten canlı canlı interaktif şekilde gideceğiz. Orası ayrı. Şimdi dün Fenerbahçe evinde Ankaragücü'nü ağırladı.
Evet.
E, iki birde mağlup etmeyi başardı. E, yine Cengiz'in, Cengiz Ünder'in yıldızlaştığı bir e, maçtı. Ankaragücü ise tek golü penaltıdan buldu. O da e, biraz Livakovic'in eleştirilmesine neden olan bir penaltıydı.
Yüzde yüz.
E, maçla ilgili önce istersen Livakovic'in performansından başlayalım. Çünkü orası biraz kritik bence.
Evet. Şimdi Samsun puan kaybı, arkasından e, Ankaragücü maçı kritik bir maç ve başlangıç maçın daha başlarında e, bireysel bir hata. İki maç üst üste olunca Kadıköy'de tabii insanların kafasında otomatik olarak bir Livakovic'e yönelik bir soru işareti oluştu ama e, mesela sonrasında da bir Morutan'ın şutu var. Orada direkten dönen. Ama orada da çok kritik bir müdahalesi var. Şimdi yani şöyle e, gerçekten iyi bir kaleci, kariyeri belli bir kaleci.
Hı hı.
Bu tip dönemler her kaleci yaşayabilir. Ama şunu da söyleyeyim, yani burada Fenerbahçelerin çünkü gelişi, bazı oyuncuların gelişi çok farklı etkiler yaratır ya.
Evet.
Fenerbahçe yıllar sonra yabancı kaleciye geçti. Yani Livakovic e, bir Muslera değil kesinlikle. Livakovic iyi bir kaleci ama kimse böyle çok ekstra, işte Fenerbahçe tarihinde de vardır böyle kaleciler, çok ekstra performanslar beklemesin.
Hı hı.
Livakovic standardın biraz üzerinde e, size iş görebilecek bir kaleci. Yani çok büyük hatalı goller yemez. Arada sırada yer ama e, ortalaması da çok her maç sekiz dokuzluk oynayacak bir e, ortalaması da olmadığını söyleyeyim. Yani yani şöyle e, toparlamak gerekirse bir kere e, oyuncu tecrübeli olmasına rağmen maç içerisinde o şeyleri yaşıyor. O gitgelleri yaşıyor. Onu gözlemleyebiliyorsun.
Hı hı.
O anlamda e, çok böyle Muslera, işte ne bileyim daha geçmişten Rüştü vardı meşhur Fenerbahçe'de.
Hı hı. Hı hı.
Volkan Demirel falan. Yani böyle performanslar. Bu arada onların da kötü maçları vardı tabii ki ama e, kötü sezonları da vardı ama yani kaleci standardı olarak baktığında bu isimlerin çok e, üzerinde bir kaleci değil. Onlara yakın bir kaleci de değil. Standardın biraz üzerinde iyi bir kaleci diyebiliriz. Cengiz'le alakalı şunu söyleyeyim. Cengiz geldiği günden itibaren bonservis, özellikle bonservis dolayısıyla çok fazla konuşuluyordu.
Hı hı.
Yalnız bugünkü e, durumu artık o bonservisi yavaş yavaş bonservis söylentilerini ya da işte geldiği paranın söylentilerini yavaş yavaş hafızalardan siliyor. Niye? Çünkü maç kazandırıyor. Şimdi bak, kolay gibi geliyor insanlara ama hatırlatmakta fayda var. Kayseri deplasmanı. Çok şık bir gol. Batshuayi'ye çok şık bir asist. İstanbulspor maçı.
Hı hı.
dört gol, yani maçı alan adam. E, e deplasmanda e, düzeltiyorum. Şimdi Ankaragücü maçı. Bir maç daha var şu anda. Ha, Samsun maçı var deplasmanda. Sakatlanmadan önceki maç.
Hı hı.
Dzeko'ya yaptığı bir asist var. Yani maç e, baktığında o, o golle, Dzeko'ya yaptığı golle Fenerbahçe öne geçiyor ve Dzeko'ya yaptığı asistle Fenerbahçe öne geçiyor ve e, maçı koparan isim. Yani baktığında sırayla gidelim. Samsun, Kayseri, İstanbul, Ankaragücü. Dört maçta da maça imza atan adam.
Yani Cengiz sanki böyle bir anda yıldızlaşıyor gibi geliyor. Hani bir maçta eğer iyi olacaksa Cengiz o maçın yıldızı oluyor gibi değil mi?
Evet. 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 Ortası yok diyorsun yani.
Ya ha, evet öyle değil mi? Ya bana öyle geliyor ama tabii izleyicilerimiz de yorumlarında belirtsinler.
Evet, evet. Ama ama işte mesela o mesela dün ilk golde
Hı hı.
tam imza golü mesela. Yani kendisi de ifade ediyor. Böyle orta şut karışımı yapmayı çok seviyorum. Hani biri dokunamazsa e, biri dokunamazsa kaleci de çaresiz kalıyor.
Gerçekten güzel goldü. Evet.
Top ağlara gidiyor diye. Roma'da da aynı golü var. Roma'da da çok benzer bir golü var. E, bunları yapıyor. Bu da Fenerbahçe için işte mesela bir sıfır geridesin. Samsun maçında puan kaybetmişsin Kadıköy'de. İlk Kadıköy maçı bir sıfır geridesin. Orada bir anda bir kilit açılıyor. O kilidi de açan <clears throat> Cengiz oluyor. Bu anlamda hani verdiği parayı ya çıkarabilir misin diye soruyorlar ya.
Hı hı.
İşte bu tip maçlarda çıkarıyorsun. Cengiz bu tip maçları çevirmesi için alındı Fenerbahçe ve şu anda da tekrar edeyim dört tane maçta imzası var ki yaşadığı iki aylık bir sakatlık süreci var. Yani belki de daha fazla olacaktı. Bu anlamda Cengiz'i tekrar tekrar e, tebrik etmek lazım. Yeni transferler ve Edin Dzeko çok konuşuluyor. İstersen onlara da kısa bir değineyim.
Hı hı. Tabii tabii değinelim. Yani Dzeko'nun performansı sana yeterli geliyor mu şu an?
Dünkü maçta da çok kaçırdı.
Hı hı.
E, Samsun maçında da kaçırmıştı. Şimdi evet gol krallığında zirvede.
Evet.
Ama tekrar edeyim. Ben bunu geldiği gün söyledim. Edin Dzeko asla kariyerin hiçbir bölümünde gol sayısıyla ölçülen bir oyuncu değil. Edin Dzeko Komple bir oyuncu olduğu için, komple bir forvet oyuncusu olduğu için kariyeri bu kadar yükseklerde gezdi hep. otuz yedi yaşında Şampiyonlar Ligi finali oynadı. E, Fenerbahçe'de aslında benzer bir durum var. Yani Edin Dzeko bu arada atarken de kaçırıyordu. on altı gole ulaşırken de kaçırıyordu.
Hı hı.
Edin Dzeko zaten böyle abi ceza sahasında verirsin bir şekilde kaleyi bulur oyuncu değil hiçbir zaman. Çok net bir striker değil. Ha, hep buna, bu ayrımı yapmaya çalıştım ben değerlendirirken. Klasik sezon başı soruluyordu ya, Edin Dzeko mu, Icardi mi, Aboubakar mı?
Hı hı, hı hı.
Şimdi Icardi striker.
Hı hı.
Icardi'ye verirsin. Yani işte şey maçı, offside diye iptal edilen gol son. İstanbulspor maçında. Bir şekilde top ona geliyor ve bir şekilde o fileyi buluyor. Bu doğuştan bir yetenek. Edin Dzeko bu değil. Ama Edin Dzeko <clears throat> oyun içerisinde size öyle şeyler katıyor ki asla ve asla da vazgeçemeyeceğiniz bir oyuncuya dönüşüyor. Şimdi şunu söylüyorlar. Bana da çok fazla yorum geliyor. İşte bir süre dinlense mi? Batshuayi mi oynasa soruları geliyor. Tabii İsmail Hoca'ya da bu, oyun, bu sorular çok fazla geliyor. Dün mesela basın toplantısında hoca dedi ki çok fazla, çok az günde çok fazla maç yaptık. Bazı oyuncularımız artık alarm veriyor dedi.
Hı hı.
Şimdi bu Antalya maçı iyi oldu. Arada bir hafta boşluk var.
Evet. Fikstür çok sıkışık bu sene.
Evet. Yani beş gün e, hem dinlenip hem antrenman yapabileceksin. Biraz tempo düşecek. E, bu anlamda Edin Dzeko'nun da diğer yorgun oyuncuların da mesela İrfan Can hiç oyuna girmedi. İrfan Can hasta hasta oynuyormuş. Mesela bunu yeni öğreniyoruz. Hasta hasta oynuyormuş İrfan Can. E, baktığında buna benzer çok fazla sıkıntı var takım içerisinde bu yoğun fikstürde. Sadece Fenerbahçe değil, birçok takımda var.
Evet.
E, şimdi bu Antalya arası iyi gelecek. Yani ara dediğimde ara yok aslında, bir hafta ama e, arada maç olmaması, hafta arası
Evet, bir de sonra hani Avrupa maçları falan da tekrar başlıyor ya.
Mart'ta Fenerbahçe'nin,
Evet, şeyde Galatasaray'ın Şubat'ta başlıyor.
Galatasaray'ın Şubat'ta.
Aynen. Ya sürekli fikstür sıkışık yani, hafta içi hafta sonu, hafta içi hafta sonu. Şimdi bir de lig maçları da var hafta içi dediğin gibi.
Evet. Bu anlamda bu anlamda e, güzel bir e, performans da denilebilir aslında.
Bu hafta dinlenecekler.
Baktığında sonuçta altı tane maçtan beş galibiyet, bir beraberlik. O beraberlikte de hakem artı kaleci hatasıyla vermişsin. Hani Ocak ayı performansına bakacak olursak.
Hı hı.
Yine Fenerbahçe ya durağanlaştı mı, düştü mü filan dediğin dönemde de kazanarak yoluna devam ediyor. Krunic'le ilgili de şunu söyleyeyim. İsmail Hoca Milan'dayken daha Krunic'in takımdaki rolünü belirlemiş zaten. Ben bunu dün net bir şekilde gördüm. Başakşehir maçında beğenmiştim.
Hı hı.
Dün biraz daha titrekti yani. Biraz daha ürkekti diyelim. Ee, ama tecrübeli bir oyuncu, sakin bir oyuncu ve basit oynayan bir oyuncu. Asla Krunic'ten böyle e, spektaküler hareketler görmeyeceğiz. Ama görev adamı. Görevi ne? Görevi şu. Görevi de şöyle anlatayım. İyi iki tane stoperin önünde.
Hı hı.
Topu aldığında çok rahat bir şekilde ileriye servis yapabilecek soğukkanlılığa sahip ve çok basit O ön alan baskısını da çok iyi takip ettiği için e, çok basit hamlelerle top kapma meziyeti olan bir oyuncu. Ve bu arada hiç böyle sahada görülmese de iki maçta da, Başakşehir maçında da Ankaragücü maçında da takımın en çok koşan oyuncularından bir tanesi.
Hı.
Koşmak şu değil, yani depar atmak, hızlı koşmaktan bahsetmiyorum. En çok mesafe kat eden oyuncularından bir tanesi. Bunun da sebebi çok pozisyon bilgisi çok yüksek bir oyuncu. Zaten İtalya'da özellikle taktiğin çok ağır olduğu birlikte e, bunları başarabiliyorsa yıllardır Türkiye'de de başarır diye düşünüyorum. Bu anlamda biraz gösterişsiz olduğu için taraftar biraz soru işareti koymuş Krunic'in yanına da. Yani şöyle söyleyeyim, Manchester City'de Rodri'nin kullanılış tarzıyla e, Fenerbahçe'de Krunic'in kullanılış tarzı aynı olacak.
Hı hı.
Yani İsmail Kartal'ın Rodri'si Krunic olacak. Burada oyuncu kalitesinden bahsetmiyorum. Rodri elbette dünya çapında uluslararası anlamda çok daha yüksek bir oyuncu.
Rol olarak diyorsun.
Rol olarak, oyuncunun rolü olarak e, bir kullanım tarzı olarak öyle bir kullanımı olacak diyorum ve e, Tadic şöyle, Tadic'in en büyük şanssızlığı şu: Fenerbahçe'nin bitiricilik oranının son maçlarda düşmüş olması.
Evet. Tadic. Ben Tadic'i de soracağım.
Eğer biraz standardını yakalamış olsaydı Fenerbahçe, Tadic'in şu anda belki dört beş tane fazla asisti vardı. O kadar çok asistini yiyorlar ki sana anlatamam.
Hı hı. Bir de sanki böyle o da yüksel, tekrar böyle bir kendini bulmaya başladı gibi de değil mi?
Tabii Gaziantep maçında müthiş oynadı.
Evet.
Bu maçta da müthiş oynadı. Ben de, bence takımın en iyilerinden biri. Takımın en iyisi e, Cengiz'di tartışmasız.
Hı hı.
Bir kere maçı aldı yani adam.
Evet, evet.
Ama Tadic, Ferdi, Djiku bunlar e, Fenerbahçe'nin iyi oyuncularıydı. Çok iyi oyuncularıydı hatta. Çok beğendiğim e, performanslar sergilediler.
Şimdi e, Djiku konusuna şöyle bir gelirken yeni bir transferi de var Fenerbahçe'nin.
Gelelim.
Çağlar Söyüncü, hayırlı olsun diyelim.
Evet.
E, bence iyi kritik e, Türk futbolcu transferi anlamında da e, çok iyi, elini rahatlatacak bir transfer e, Fenerbahçe için.
Hı hı.
Ama yani e, orada rotasyon nasıl olacak? Benim kafam karışıyor açıkçası. Bir aydınlatır mısın?
Valla e, geçen haftaya kadar herkes <clears throat> işte Çağlar Bonucci, Çağlar Becao diyordu. Şöyle söyleyeyim. Djiku kesin oynar bu rotasyonda.
Hı hı.
Djiku'nun yanına isim yazarız. Bu benim fikrim.
Hı hı.
Şimdi Çağlar transferi bu arada bugün açıklanacak muhtemelen. Biz videoyu çektiğimizde açıklanmış olacak diye tahmin ediyorum. Alt alta koyalım. Djiku, Becao, Bonucci, Çağlar, Serdar Aziz, Oosterwolde. altı tane stoper oynayan ve Oosterwolde de dahil iyi performanslar sergileyen bir...
Evet, zaten o sıkıntı. Kimi öne koyacaksın, kimi oynatacaksın?
Evet.
Hepsi iyi.
Şu anda yani tabii ki daha Becao işte sakatlığını anlatacağız. Ee, Çağlar'ın resmi imzası vesaire ama herkes fit olduğu anda
Hı hı.
Bir de artı üç dolayısıyla da ben e, bunu söylüyorum. Artı üç yani Krunic, Fred, Fred de döndüğünde, Krunic, Fred, Szymański olduğunda stoperden birini Türk yapma zorunluluğu doğuyor.
Hı hı.
Zaten Fenerbahçe Çağlar'ı da o yüzden aldı bu arada. Hani gereksiz transfer deniyor ya. Aslında bir amacı var transferin, bir mantığı var.
Tabii ki.
Osayi Samuel de döndüğünde e, Ferdi Çağlar, İrfan veya Ferdi Çağlar, Cengiz gibi olacak Fenerbahçe'nin artı üçü. E, o nedenle Kevser, ben e, Çağlar konusunda, daha doğrusu stoper rotasyonu konusunda şunu söyleyeyim. Djiku artı Çağlar. Bence favori ikili bu olacak. Herkes hazır olduğunda.
Hı hı.
Şunu görebiliriz. Djiku artı Becao bazı maçlarda. Djiku artı Bonucci olabilir. Sakata, cezalıya, yorgunluğa göre değişebilir bunlar.
Hı hı.
Oosterwolde de oynayabilir.
Hı hı.
Bunlar, e, bunları e, inkar etmiyorum ama herkes hazır. Çok kritik bir maç var. En iyi ikilinle sahaya çıkacaksın. Bu ikili kesinlikle Djiku ve Çağlar olur.
Peki sizlerden geçen hafta gelen yorumlardan da burada okuyayım. E, konu gelmişken. E, demiş ki Nihat Deniz iki bin altı yüz yedi kullanıcı isimli izleyicimiz. Kesinlikle birinci sol stoper Oosterwolde olmalı. E, Kim Min-jae gibi süratli demiş.
Yani şimdi Djiku varken sol stoperde koyamazsın. Bir de Çağlar'ı oynatacaksın. Yani ben bu arada çok beğendim performansını, stoper performansını da. Yani Oosterwolde'ye başka bir çözüm bulmak lazım. Sol bekte Ferdi'yi belki orta sahaya çekip böyle bir şeyler olabilir.
Hı hı.
Orta sahada da bu arada yani Krunic, Fred, Szymański gibi üç tane hem tecrübeli hem de e, yüksek profilli oyuncu varken o da zor. Ya işte maça göre değerlendirilecek yani. Bir rotasyon yapılacak.
Çok seçenek var gerçekten.
Evet.
Pasifista kullanıcı isimli izleyicimiz demiş ki Çağlar'ın gelmesini anlamıyorum. En kötü Oosterwolde oynar.
Anlattık.
Evet.
Artı üç. Yani bu kadar ısrar edilmesindeki sebep artı üç. Çağlar bu arada çok iyi bir oyuncu. Bonservisinin alınması için de Fenerbahçe sezon sonunda çok ciddi bir mesai harcayacak. Bunu şimdiden söylüyorum. Ama bu sezon Osayi Samuel de döndüğünde e, Krunic İsmail'in yerine geçtiğinde iki Türkiye düşüyor ideal on bir. Ferdi Kadıoğlu, sağ önde de Cengiz veya İrfan. Bir üçüncü Türk ihtiyacı doğuyor.
Evet.
Orada da Çağlar. Çağlar bu yüzden transfer edildi.
Hı hı. E, Mustafa Yalçın Oosterwolde'yi sol beke, Ferdi'yi sol kanat ya da sekiz numaraya demiş.
Evet işte konuştuğumuz gibi sol öne koyarsan da Tadic'i kesmen lazım. Yani böyle bir garip bir durum da oluyor. Ya kısacası maça göre değerlendirecek.
E şey de çok komik değil mi?
Çok
Hani normalde şeyi konuşuruz. Ya adam yok oynayacak, nerede falan diye konuşuruz.
evet.
Burada herkes iyi diye kimi dışarıda bırakacağız diye konuşuyoruz.
Fenerbahçe'nin Nordsjælland'dan altı yediği e, maçın stoper ikilisi kim?
Hı hı. Kim?
Yusuf Akçiçek, İsmail Yüksek. Tarihte muhtemelen bir daha asla bir araya gelmeyecek bir ikili yani. Şu anda az önce saydığımız stoper rotasyonunu tekrar etmeme gerek yok.
<laughs> Çok farklı gerçekten. Evet, evet.
E, bu arada şeyi de soracağım. İsmail Yüksek'e ne oldu sahada?
İsmail maç içerisinde e, çok garip bir şekilde fazla koşmaktan midesi bulanmış.
Ha.
Evet, onu ben maçtan sonra sordum. Bu da özel bir bilgidir yani, onu da söyleyelim. Ee,
Çok koşmaktan midesi bulanmış.
çok koşmaktan midesi bulan olur böyle bazen.
Çok ilginç. Geçmiş olsun.
Mesela Salih Uçan bir kere sahada kusmuştu.
Hı hı.
Çocuğu araştırdılar falan sonra. Salih'in meğerse çime alerjisi çıktı sonra.
Aa, ben bilmiyordum bunu hiç.
Tabii sahada kusuyordu. Sonra işte onun tedavisini oldu falan, atlattı. Ee, İsmail de böyle elli beşinci dakikalarda falan böyle karnını tutup eğildi yere.
Hı hı.
Doktor gitti yanına, ne oldu filan. E, midem bulanıyor demiş. Çocuk. E, biraz nefes al. Hani o muhtemelen vücuttaki oksijen eksikliğinden dolayı. Biraz nefes al. Maç içerisinde biraz daha dur. Bir on on beş dakika daha deneyelim. Olmazsa alırız diye e, telkinde bulunmuşlar. Sonra oynamaya devam etti. Ama yine aynı ağrı hissedince çıkarıldı oyundan. Ama yani öyle çok korkutucu, ürkütücü bir sakatlığı yok. Herhangi bir problemi yok. Sadece maç içinde yaşadığı ufak bir sorun. O da çok istekli tabii. Şimdi Krunic de geldiği için Fred de dönecek bir şekilde sakatlıktan. Formasını kaybetmek istemiyor haklı olarak. Ve dün de iyi oynadı. Fena oynamadı yani.
Hı hı.
Ee, o eforu sarf ederken birazcık mideyi bozdu. Geçmiş olsun diyelim ona da.
<chuckles> Geçmiş olsun.
Ama önemli bir problemi yok.
Geçmiş olsun. Şimdi, e, bu sezon Avrupa'da, e, tüm kulvarlarda atılan gollere bakıldığında Fenerbahçe ilk sırada yüz bir gole ulaşan, e, ilk takım oldu.
Evet.
Yani ne dersin bilmiyorum, hani ben ne diyeyim bilemedim. Şimdi bir yorumla pas atayım dedim ama gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. E, tebrik edelim.
Ligde de yüz üç gollü seksen sekiz seksen dokuz sezonundan bu yana en skorer sezonunu yaşıyor. altmış bir gol.
Hı hı.
Ee, Valla İsmail Hoca o kadroda var biliyorsun. yüz üç gollü kadroda var. İsmail Hoca kendi rekorunu kıracak galiba. Yani kendisinin ve takım arkadaşlarının e, rekorunu kıracak galiba.
Futbolcuyken evet.
Gerçi son dört maça baktığında beş gol var.
Hı hı.
E, biraz ortalama düştü son dört maçtaki performans dolayısıyla. Ama e, ya bu takım şimdi ne diyoruz? Çok kaçırdı. İşte çok e, Dzeko çok kaçırıyor. İşte e, pozisyona giriyor, atamıyor.
Penaltı kaçıyor.
Penaltı kaçıyor falan diyoruz. Bu takım yine atmaya başlayacak yakın zamanda.
Hı hı.
Bu bir süreç yani. Bu yorgunlukların falan getirdiği bir süreç. Yine atmaya başlayacak. O atmaya başladıktan sonraki e, ortalamayı bir daha gözden geçireceğiz. Ben çok yaklaştığı sezonlar oldu Fenerbahçe'nin. Daum'la falan e, bu rekoru kırmaya ama tabii ki hani yüz üçe falan e, gelemediler daha. Ama yani ilk defa bu kadar yakın görüyorum Fenerbahçe'yi bu yüz üç gollü rekoru kırmaya. E, tabii çok inanılmaz bir istatistik.
Evet.
otuz altıncı resmi maç oynandı değil mi? yirmi üç lig, on iki Avrupa, bir tane şey. Evet, otuz altı tane e, lig resmi maç oynadı bu sezon Fenerbahçe.
Hı hı.
yüz bir gol ne yapıyor? Yaklaşık üç gol ortalamaya yaklaşıyorsun neredeyse.
Çok iyi.
Her maç üç gol atmak da kolay bir şey değil.
Yani ilk sırada, onun da altını çizelim.
Bu. Bu arada Fenerbahçe
Süper Lig'de de Avrupa'da da ilk sırada bu konuda Fenerbahçe.
bu arada Fenerbahçe niye duran toptan gol atmıyor deniyor mesela.
Ha evet, mesela onunla alakalı dün İsmail Kartal'a da e, soru soruldu. İsmail Hoca da dedi ki duran toptan bu sezon on üç gol attık. yedisi korner, üçü taç, iki yan top, bir serbest vuruştan dedi.
Evet.
Yani hocanın cevabı da hazırmış gerçekten de. E, direkt cevabı verdi.
Şimdi şöyle, hoca hoca bunlara hoca bunlara çok e, üzülüyor. Buradan bütün Fenerbahçe taraftarlarına seslenmiş olayım. Dün bak dün bir, iki tane Serdar Aziz var. Bir tane Krunic var, bir tane Dzeko var. Kafa vuruşları net net gol pozisyonu duran toptan.
Hı hı. Onu da söyledim.
Ee, özeti izleyenler, özeti izleyenler hatırlayabilir.
Evet.
üç ya da dört tane net Fenerbahçe'nin duran toptan hazırladığı pozisyon var. İşte atamıyorsa adam, şimdi Serdar Aziz'inki çok net. Krunic'inki çok net. Yani bunları yapmaları lazım. Şimdi ne yapsın adam? Yani çıkıp kafayı İsmail <laughs> Kartal vuracak hali yok. Ama ben duran top organizasyonunda çok büyük bir problem görmüyorum. Ee,
Bir de İsmail Hoca'ya göre sayıda da problem yok.
sayıda da problem yok zaten.
Hı hı.
Ya zaten bu kadar skorer bir takımın şuradan skor yapamıyor noktasında tartışılması garip değil mi sence?
Ya olay aslında bence orada penaltıların kaçıyor olması yani. Göze batan şey o.
Evet, penaltılar kaçıyor.
Penaltı çok kaçtı diye aslında duran toptan atamıyor.
Bir de kornerden filan az gol geldi. Şimdi Fenerbahçe'nin tarihinde şöyle sezonlar var.
Hı hı.
Lugano on gol. Luciano on gol filan. Stoperi çok gol atar filan.
Hı hı.
Öyle sezonlar var Fenerbahçe'nin tarihinde. Biraz insanlar oralara giderek şey yapıyor ama öyle bir stoper yok şu anda.
Hı hı.
Belki Becao ona aday olabilir. Becao sakatlıktan döndükten sonra ona aday bir isim olabilir. Ama öyle çok kafacı, çok böyle geldi. Mesela Omar Colley Beşiktaş'ta. Omar Colley atıyor mesela. Duran topta gol atma meziyeti olan bir stoper.
Hı hı.
Fenerbahçe'de öyle bir stoper yok şu anda. O anlamda biraz onun da sıkıntısı var. Ama genel olarak baktığında Fenerbahçe'nin skor bulma problemi yok. Oyun problemi de yok. Fenerbahçe'nin tek problemi şu ana kadar, ben sana çok net söyleyeyim, bu kadar çok tartışılmasını, eleştirilmesini, Galatasaray'la hala <laughs> puan puan olması. Normalde sıradan bir sezonda şu anda ikincinin kim olacağı konuşulurdu.
Hı hı.
Böyle bir performansla.
Evet.
Galatasaray için de aynı şey geçerli tabii ki. Böyle bir performansta ikincinin kim olacağı konuşulurdu. Şampiyon belli, ikinci kim derdi herkes. Ama altmış dokuz puanın altmışı alınmış. Alınabilecek altmış dokuz puan var, altmış tanesi alınmış yani. yirmi üç maçta, yirmi üç maçta dokuz puan kaybedilmiş.
İkisi de çok iyi gidiyor.
Ve bu anlamda tek sıkıntı bu. Bir şampiyonluk adayının daha olması Fenerbahçe taraftarını geriyor.
Yarış, aynen yarış kopunca rahatlayacak diyorsun.
Bir de on yıllık bir beklenti var.
E tabii, tabii, tabii.
Hani böyle bir sezonda ya bize mi denk geldi bu Galatasaray kardeşim diyor insanlar haklı olarak. Ama genel olarak oyunda da e, skor bulmada da ben bir problem görmüyorum. Sadece şunu ifade edeyim. Ha, bu performansa rağmen şampiyon olamayabilirsin.
Böyle bir gerçek var.
Yani doğru.
Galatasaray'da iyi bir takım sonuçta.
Doğru, evet.
Yani e,
Ama bu sezon bana en keyif veren futbol, bu arada Fenerbahçe programını çektiğimiz için söylemiyorum bunu. Eee, Fenerbahçe bu sezon en keyiflisi.
bu sezon e zaten en skorer takım, maçları izlenmesi en keyifli takım.
Evet.
O anlamda zaten sıkıntı yok ama dediğim gibi sıkıntı aynı zamanda Galatasaray'ın da puan olarak o performansı göstermiş olması.
Evet. Valla, e, biz izleyenler için, yani lig izleyiciler için pek bir problem değil bu. Yani ben kendi adıma söylüyorum, ben takım tutmuyorum. O kadar keyif alıyorum ki şu yarışın son haftalara kadar sürmesi çok keyif veriyor hepimize.
Çok güzel. Aynen öyle.
Birazcık Fenerbahçeler ama stres olmakta tabii haklılar. Ona bir şey diyemiyorum.
Yani on yıldır bekliyor Fenerliler, Kevser.
Tabii ki. Aynen.
Öyle de bir durum var.
Doğru, doğru, haklısın.
<laughs>
Ee, şimdi sakatlıklarla ilgili senden bilgi alalım. Hem Fred hem Becao, Zajc.
No.
Ee, ne durumdalar?
Şimdi Fred'le ilgili çok güzel bir detay var. Bu da özel bir bilgi, onu da söyleyelim.
Nedir?
Ee, Fred de Fenerbahçe sağlık heyeti ve teknik ekibi demiş ki hani eğer daha önceden Manchester United'dan vesaire tanıdığın, bildiğin doktor, fizyoterapist varsa hani e, orada da tedavi olabilirsin, problem yok. Fred bakmış, araştırmış. Eski Manchester United'daki fizyoterapistiyle de konuşmuş. E, fakat işte bir aylık bir süreç dedik ya tedavisi. Bir aylık bir süreç için gidebilirdi İngiltere'ye.
Hı hı. Hı hı.
Kulüp buna izin verdi. İsteseydi gidebilirdi. Ben demiş e, Samandıra'da tedavi olmak istiyorum.
Hı.
Samandıra'da kalacak. Ve tedavisi de gün gün kontrol edilerek devam ediyor. Dün maçtan önce maç sabahı şöyle bir tedavi uygulanıyor. Tendonlar, şöyle anlatayım kısaca çok insanların kafasını karıştırmadan. Ee, adele sakatlığıyla tendon sakatlığı arasındaki fark şu. Tendonda kan dolaşımı daha yavaş olduğu için sakatlık süresi daha uzun oluyor.
Hı hı.
Ki zaten Becao da bunun sıkıntısını yaşadı. Becao da tendon sakatlığı yaşadı. Ee, şimdi Fred'de de tendon problemi olduğu için sakatlık süresi uzun. Fakat şöyle bir yöntem deniyorlar. İşte sen
Hmm, anladım şimdi. Kan dolaşımını hızlandıracak bir tedavi deniyorlar.
evet, evet, evet.
P R P o da.
Kendi kanını e, o bölgeye enjekte ederek oradaki kan dolaşımını hızlandırıyor.
Kanını. Şöyle yapılıyor. Ben bu konuya biraz hakimim.
Hı.
Şöyle yapılıyor. Bu hatta böyle güzellik merkezlerinde de yapılan bir şey. Ben oradan da biliyorum. Ee, senden kanını alıyorlar. Bir makine var. Makineye sokuyorlar onu.
Evet.
Makinede o kan ayrışıyor.
Hı hı.
İstedikleri kıvama geliyor. Sonra onu alıp tekrar senin o ihtiyaç duyulan bölgene e, enjekte ediyorlar.
Evet.
Bu şekilde oluyor.
Aynen öyle.
Kan dolaşımını hızlandırıyor.
Çok güzel anlattın. Çok güzel anlattın.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Benden çok daha iyi anlattın.
Ya estağfurullah.
<laughs> Şimdi e, şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Ve mesela bunu yaptıktan sonra bir M R daha çekiyorlar.
Hı hı.
E, bu haftada bir uygulanıyor Fred'e. Haftada bir kez bunu yapıyorlar. İkinci kez yapıldı şu anda.
Hı hı.
E, mesela bugün bir M R çekilecek. Çekildi ya da belki de. E, gelişimi gözlüyorlar. Anladın mı? Her hafta bakıyorlar. Diyorlar ki işte bak senin artık iyileşti diyecek mesela. Belki bu arada biz bir ay diyoruz. Belki o P R P her insanda farklı şey gösteriyormuş bu arada.
Hı hı.
İyileşme hızı değişebiliyor. Ee, o bahsettiğin tedavi yöntemi belki Fred'in daha erken dönmesini sağlayacak. Ama tekrar edeyim, her hafta e, düzenli olarak takip ediliyor Fred'in durumu.
Peki. Hı hı. Peki. Geçmiş olsun diyelim. Şimdi Becao ve Zajc'ı da kısa kısa alırsam birer cümle.
Becao döndü. Herhangi bir problem yok. Muhtemelen Antalya veya Alanya maçlarında artık sahada göreceğiz. Zajc da takımla antrenmanları çıkıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Peki. Son olarak e, İsmail Hoca'nın dünkü açıklaması tabii ki herkesi heyecanlandırdı. Golcü anlamında. E, Türk bir golcüden e, bahsetti. Yerli bir santrafor arayışı sürüyor. Birkaç aday var. Kulüp tarafı da görüşmeleri sürdürüyor dedi. Geçtiğimiz haftada sen e, bir isimden bahsetmiştin bize. Acaba o mu geliyor?
Evet.
Sen bir e, istersen bahset.
Erencan, Erencan ismi. Yani çok da gizli saklı bir durum yok.
Evet.
Eren.
Dün de evet Twitter'da da çok döndü.
Evet. Erencan Yardımcı. E, Fenerbahçe teknik heyetinin takip ettiği oyunculardan bir tanesi. Ve kulüp bazında henüz girişim yapılmadı. Bu transferi ben şöyle söyleyeyim. Bu transfer nasıl biter?
Nasıl?
Bu transfer şöyle biter. Başkanlar nezdinde biter. Çünkü oyuncunun çok fazla Avrupa'dan talibi var. Ve Pendikspor devre arasında dahi, yani şu anda transfer dönemi açıkken dahi kadrosunda tutmasının zor olduğunu biliyor oyuncuyu. Hem genç hem potansiyelli bir oyuncu.
Hı hı.
Başkanlar nezdinde bir görüşme yapılır. Olur olmaz bilmiyorum ama dediğim gibi birkaç gün içerisinde bu, bu girişimi görürüz diye düşünüyorum. İsmail Hoca'nın çok beğendiği bir isim. Fenerbahçe Teknik Heyeti'nin izleme komitesinin olumlu rapor verdiği bir isim. Ve Erencan da Fenerbahçe'ye çok sıcak bakıyor. Euro iki bin yirmi dört hedefi var. Fenerbahçe'de göstereceği performansla oraya gidebileceğine inanıyor. Bu anlamda ha Edin Dzeko var, Batshuayi var. Ne kadar süre bulacak bilemiyoruz ama sonuçta çok potansiyelli bir oyuncu Erencan. İnşallah iyi bir performans göstersin. Hangi takımda olursa olsun Euro iki bin yirmi dörde e, gitsin.
Umarım.
Ama e, dediğim gibi şu anda resmi bir girişim olmadığı için e, bu konuda çok net ifadeler kullanamıyorum ama kesin olarak Fenerbahçe'nin takip ettiği bir oyuncu. Bu arada Serdar Dursun ihtimali de var.
Hah, onu soracaktım. Şimdi birkaç aday var deyince orada tamam Erencan Yardımcı'yı sen geçen hafta da dediğim gibi bu haberler çıkmadan önce söylemiştin zaten.
Hı hı.
Ama birkaç aday var dediğine göre başka kim var?
Serdar Dursun Fenerbahçe'nin eski oyuncusu.
Evet.
Ee, dün de gol attı şey Karagümrük'te. Ya İsmail Hoca'nın tanıdığı bildiği bir oyuncu. Şimdi oradaki oyuncunun rolü belli, süresi belli yani. Orada çok Umut Nayır'ı da biliyorsun. Çok süre alamadığı için ayrıldı Fenerbahçe'den.
Evet.
Ee, Serdar Dursun da olabilir. Eğer Erencan'la ilgili bir girişim sonuç olumlu sonuçlanmazsa Serdar Dursun ihtimali de halen var ama o biraz daha düşük bir ihtimal.
Peki. Sizler de yorumlarınızı yazın. E, sizce kim olmalı ya da başka bir düşündüğünüz, olabilme ihtimalini düşündüğünüz biri var mı hocanın bu açıklamalarına binaen? E, haftaya yine bu programda yazdığınız yorumları okurum. E, teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya Kadıköy Merkez'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.